Uzun aradan sonra gene beraberiz. G T A beş ücretsiz olduktan sonra bu aralar fivem Roleplay'in tekrar revanşta olduğunu görüyoruz. Sizin için gene sunucu araştırmalarına başladım. Sizin için burada paylaşmaya değer gördüğüm sunucuları paylaşacağım. İlk sunucu, e, uzun bir aradan sonra DLive yayın platformunun sponsorluğunu yaptığı bir sunucu Surreal Roleplay'deyiz. E, ne kadar zor bir giriş süreci olmasa da adminlerinin, yetkililerinin sürekli gözetimi altında bulunduğu bir sunucudasınız arkadaşlar. En ufak bir yanlışınızda sunucudan şutlanıyorsunuz. Peki abi soracaksınız şimdi. Peki abi sence bu olayı nasıl değerlendiriyorsunuz derseniz bence harika arkadaşlar. Çünkü, e, iki bin on dokuz Haziran'ın roleplay ile şimdiki roleplay'i kıyaslarsak gerçekten harika farklar var. Bunun sebebi de sunucuların aldığı katı kurallardan dolayıdır arkadaşlar. E, bu sunucuda genç bir kadro sizi bekliyor. Destek bölümünde, e, fazla beklediğimi hiç görmedim. Çok ilgililer. Teşekkür ederim yine buradan onlara. Ve sunucuda, e, sürekli düzenli bakımlar oluyor. Sunucuda droplar yok. F P S ve oynanış gayet güzel. Sadece arada bir TeamSpeak'te kopmalar oluyor. Bunun haricinde her şey gayet güzel. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Ee, ilk olarak senaryoya uygun olarak havaalanında başlıyorsunuz. Şehir merkezine varmanız için, e, bisiklet veya mobilet tarzı bir şeyler yapmışlar. Bu çok güzeldi. E, koşturmaktansa bu çok güzel bence. Bu script plugin çok hoşuma gidiyor. Çünkü çoğu sunucuda ben bundan yakınıyordum. Ee, adam koyuyor seni havaalanına, T şehir merkezine kadar koşturman lazım. Veya meta yapıp meta gaming yaparak arkadaşlarından, e, arabayla kendini almanı istiyorsun. Ama burada ince bir güzel bir dokunuş yapmışlar. Ee, bu sunucuda yazılım olarak, yazılım olarak diğerlerinden farklı gördüğüm iş kur gibi işleri bir yerde toplamaktansa işleri haritaya dağıtmışlar arkadaşlar. Bu da çok hoşuma gitti. Ee, pizzacılık, fırıncılık, balıkçılık, P T T ve, e, deneyemediğim ama güzel olarak düşündüğüm illegal işler de var tabi. Ee, bazılarında bug'lar var. Pizzacılık ve P T T'de bug'lara rast geldim ama, e, role yönelik ve farklı bir şeyler denediği için ben bu sunucuyu tebrik ediyorum bu konuda. Gayet güzel. Ee, şimdi buraya kadar her şey güzel. Gelelim kötü yanlarına. Sunucuda ne kadar rol, rol kurallarına uyulsa da rol dönmesine teşvik hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir tane otobüs otelden kaldırmakla o, o, o otobüsün etrafına bir dünya adamın salak saçma bağırmasıyla maalesef rol dönmüyor arkadaşlar. Herkes ayrı kafada bağımsız bir şekilde döndür, rol döndürmeye çalışıyor. Sunucu ne kadar güzel olursa olsun oyuncular kötü olduğu için sunucuda fazla durasım gelmedi açıkçası. Yani bir şöyle bir kitle var arkadaşlar. on dokuzda yirmi altı yaş arası kitlesi. Yani herkes bağım-, birbirinden bağımsız bir rol yapıyor, bağırıyorlar.
Bir replikler dönüyor arada, konuşmalar, e, interaktifler geçiyor. Alakasız. Yani kimse birbiriyle tanışmaya çalışmıyor. Yani ortamda çok sıkıcı, yani anlatabiliyor muyum? Siz anlamışsınızdır zaten. Ee, bence sürreal, bence herkesi bir teste alıp yani oyuncuların tekrar s- gözden geçirmesi lazım. Sunucu ne kadar kalabalık olursa olsun yani çok kalitesiz bir rol şeyi var diye düşünüyorum ben. Ee, ve şu olaya değinmek istiyorum. Sunucu keşfini pizzacı arabasıyla yaptım arkadaşlar. Bir sorun neden? Abi çünkü bu şehirde maalesef galeriyle ilgilenen kimse yok. Tamam güzel galeriyi yapmışsın, scriptini falan pluginini yapmışsın. Adam oradan bakabiliyor falan her neyse. Kardeşim galeriyle ilgilenmeyeceksen galeri scriptini değiştireceksin, pluginini değiştireceksin. N P C'den gitsinler alsınlar araçlarını. Herkes senin keyfini beklemek zorunda değil. Burada oyuncuların sesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü gün içerisinde elli kere alttan galeri aktif miyasını görmezdim herhalde. Her neyse ben yine puanlamaya geçiyorum arkadaşlar. Fazla uzun tutmak istemiyorum çünkü sıkmak istemiyorum sizi. Ee, sunucuya on puan veriyorum. Gayet başarılı. Zaten şu an sunucular gayet iyi, saldırı olmadığı sürece. Yani hepsine on veriyorum zaten. Plugin scriptlere dokuz puan veriyorum arkadaşlar. Bir puanı bug'lardan dolayı kesiyorum. İşçi bug'larından dolayı. Bayağı bir can, can sıkabiliyor arada. Ee, roleplay dört. Yani hala kafamda o otel önündeki çocukların salak saçma bağırarak roleplay yaptıklarını sanması. Yani hala o ses kulaklarımda yani. Oyuncuya ilgide on puan. Yani kusursuz bir kadro. Dışarıda çıkar bu ekiple çay kahve yaparım. O derece ilgilendiler. Yani zaten bir tek o Discord'da o destek bölümünde sıkılmadım, öyle diyeyim size. Arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen zamanlarda bu seri devam edecek. Ama beğenip yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Sizin için güzel sunucular hani bulacağım. Buraya atmaya çalışacağım. E, iş-, iş-, İnşallah da burada aydınlanır, güzel bir sunucuda başlar, oyun oynar, ortam kurarsınız arkadaşlar.